Merhaba Godi, nasılsın? Evde her şey yolunda mı?
Merhaba Tamer abi. Çok iyiyim, her şey yolunda. Ama sana bir şey sormak istiyorum. Padişah nedir veya kimdir?
Osman Bey'in soyundan gelen hükümdarlara padişah denir. Ve padişah istemiş olsaydı, biliyor musun? Şu an Amerika Türkçe konuşacaktı. Hatta Amerikan başkanların bile dili Türkçe olacaktı.
Wow, bu nasıl olabilir? Sen çok hayalperestsin.
Evet, bu hayalperestsin kelimeleri biliyor musun? Bir Osmanlı padişahı söylemiş. Yıl bin dört yüz seksen dört ve o yılda ikinci. Beyazıt Osmanlı padişahı karşısına çıkan Kristof Kolomb'la konuştuktan sonra ona sen hayalperestsin demiş. Çünkü Kristof Kolomb keşifleri yapmak için, o büyük buluşlarını, o yolları bulmak için Osmanlı padişah'tan yardım istemiş.
Wow. Demek ki Padişah evet demiş olsaydı Kristof Kolomb Amerika'yı Osmanlı için keşfetmiş olacaktı.
Sen ne diyorsun? Amerika'nın dili Türkçe olacaktı şimdi. Hatta Amerikan başkanların da ana dili şu an Türkçe olacaktı. Tabii ki eğer Osmanlı padişahı evet demiş olsaydı.
Abi, Ko- Kolomb Osmanlı için böyle bir büyük keşif yapma- yapmış olsaydı Padişah kurban da keserdi, hatta kurban kendi eliyle keserdi.
Evet ve biliyor musun? Kurban konusunda sana çok az kişinin bildiği bir sır açıklayacağım. Bir bilgi sana aktaracağım. Genelde insanlar kurban deyince akıllarına ne gelir? Peygamberimiz tabii ki İbrahim peygamber akıllarına gelir.
Evet, evet abi. İbrahim peygamber oğlunu kurban etmesi gerekiyordu, değil mi?
Çok doğru ama ilk kurban İbrahim peygamberle başlamıyor. Kelamda, Tanrı'nın, Yüce Allah'ın kelamında, sözlerinde orada Adem ve Havva'nın nasıl günah işliyor ve günah işledikten sonra bizzat Yüce Allah ilk kurbanı sağladığını görüyoruz. Kelam öyle yazıyor. Ve kurban, biliyor musun, bedensel olarak kusursuz Hiçbir sıkıntısı, problemi, bir kusuru olmaması gerekiyordu. Hatta bir kelimeyle söylememiz gerekiyorsa kurban mükemmel olması gerekiyordu.
Neden mükemmel olması gerekiyordu?
Evet, çünkü kelam öyle diyor. Kurban kesinlikle kusursuz ve mükemmel olması gerekiyor. Hatta üzerinde diyor kelam, günahın izi olmaması gerekiyor.
Neden kurban kusursuz olmalıydı ve neden günahın izi olmaması gerekiyordu?
Evet, işte bu tam onda da onda on yapmış oluyorsun. Tam hedefi tutturmuş oluyorsun bu soruyla. Çünkü Allah'ın kelamı diyor ki bizim için, bütün insanlar için kurban olan Efendimiz İsa Mesih günahsızdır. Evet, herkes biliyor ki İsa Mesih asla günah işlemedi. Ondan dolayı onu temsilen kurban da kusursuz, onun günahsızlığını gösterecek şekilde mükemmel olması gerekiyordu kurban.
İsa Mesih mi? Kurban nasıl İsa Mesih'i temsil edebilir ki?
Tamam, bu soruya da cevap vereceğim ama şu an sormamız gereken şöyle bir soru var. Efendimiz İsa Mesih neden iki bin yıl önce bu dünyaya geldi? Neden?
Annem bana İsa hakkında şöyle anlattı. İsa Tanrı'nın sevgisini bize açıkladı ve İsa ayrıca bizim için Tanrı'nın önünde arabulucu ol- olabilmesi için geldi.
Evet, annen çok doğru söylemiş. Çünkü Efendimiz İsa Mesih senin ve benim için, tüm insanlar için ara bulucu olması için geldi. Evet, çünkü o ana amacı bizim için ara buluculuk yapmaktı.
Peki abi, İsa Mesih tüm insanlar için nasıl arabulucu olabildi?
Evet, biliyorsunuz ki Efendimiz İsa Mesih iki bin yıl önce yaşadı. O tutuklandı. Roma yöneticiler tarafından ölüme mahkum edildi. Çarmıhta asıldı, çivilendi ve çok kötü bir şekilde çarmıhta can verdi, öldü. Ama o bütün insanlar için öldü. Ve ölürken dedi, Allah'ım dedi, baba dedi, onları bağışla, ne yaptıklarını bilmiyorlar. Çünkü o bütün insanları seviyor. Ve günahsız İsa Mesih tüm insanların günahlarından dolayı ölmüş oldu. Ve bunun için kelam, Allah'ın sözü Yuhanna bir yirmi dokuzda ne diyor?
Yo- Yuhanna birinci bölüm yirmi dokuzuncu ayet diyor ki, Yahya ertesi gün İsa'nın kendisine doğru geldiğini görünce şöyle dedi: İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu.
Evet, böylece İsa Mesih senin ve benim ve tüm insanların günahlarından dolayı kurban edildi. Evet, o kendi rızasıyla bu görevi üstlendi. Bizi kurtarmak için bunu yaptı. Kusursuz kurban aslında Efendimiz İsa Mesih'ti. Ve biliyor musunuz, Tanrı'nın kurbanlık kuzusu kelamda da birçok yerde yazıyor, İsa Mesih'tir.
Şimdi anladım. İsa Mesih bizim günahlarımızdan dolayı öldü ve bizim için kurban oldu.
Evet, İsa Mesih en büyük kurbandı. Tabii ki tarih boyunca birçok kurbanlar kesildi ve bu kurbanlar gelecek olan İsa Mesih'i temsilen kesildi. Ama en büyük günah kuzusu ve kurban biliyoruz ki günahsız olan Efendimiz İsa Mesih'tir. Ve o bundan dolayı biliyoruz ki günahsız olduğu için kurban da kusursuz olması gerekiyordu. Mükemmel olması gerekiyordu. Çünkü biliyoruz ki insanların günahları affedilmesi için başka birisi ölürse bunu Allah asla kabul etmezdi. Ancak mükemmel, kusursuz olan İsa Mesih ölürse Allah bizim günahlarımızı affetmeye kabul edecektir. Ve kabul de etti zaten.
Şimdi anlıyorum neden İsa Mesih çarmıhta öldü.
Evet, çünkü biliyorsunuz İsa Mesih insan olarak aramızda yaşadı. Bizim dertlerimizi, problemlerimizi çok iyi bildi. Çok iyi anladı. Ve bu günahın yükünden, ağır yükünden bizi kurtarmak istedi. Yani ben bugün yaşıyorum, yarın yaşıyorum, dün yaşadım. Acaba Allah günahlarımı affetti mi diye bilmiyorum. Ama İsa Mesih'e iman edince o arabuluculuk yapıyor ve benim günahlarımın affedilmesini sağlıyor. Ve ben o günahın yükünden kurtuluyorum. Artık affedilmiş, tertemiz oluyorum. Tabii ki Yüce Allah sevgi dolu bir yaratıcıdır. O affedendir. Ve birinci Petrus üç on sekizde çok önemli sözler söylüyor kelam.
Okuyalım. Birinci Petrus üçüncü bölüm on sekizinci ayet diyor ki, nitekim Mesih de bizimleri Tanrı'ya ulaştırmak amacıyla doğru kişi olarak doğru olmayanlar için günah sonusu olarak ilk ve son kez öldü. Bedence öldürüldü ama ruhça diriltildi.
Evet, çok doğru söylüyor kelam. Doğru kişi olan Efendimiz İsa Mesih doğru olmayan bizler için bir kez öldü ve bu yeterliydi. Şimdi artık en büyük kurban yapıldıktan sonra, yani İsa Mesih çarmıhta bizim için öldükten sonra kurbana artık gerek yok. Ondan dolayı biz umutla iki bin yıl önce bizim için ölen Efendimiz İsa Mesih'e bakıyoruz.
Tamam abi, eğer kurban kesmeye gerek yoksa o zaman ne yapmalıyız?
İlk önce İsa Mesih'in bizim için kurban olarak öldüğünü kabul etmemiz lazım. Yani Yüce Allah'a dua ederken Yüce Allah'ım ben İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Çünkü o benim için öldü. Benim için arabuluculuk yapmak için öldüğünü. Ben bunu kabul etmem lazım. İsa Mesih Efendimiz ve kurtarıcımız çarmıhta benim için öldüğünü kabul etmem gerekiyor.
Tamam, İsa Mesih'in benim günahlarımdan dolayı çarmıhta olduğunu kabul ediyorum ben.
Tamam, günahlarımızdan dolayı kabul öldüğünü kabul ediyoruz ama bununla da yeterli olmuyor. Ne yapmamız gerekiyor? Tevbe etmemiz gerekiyor. Yani yanlış bir yolda yürüyorsak o yoldan vazgeçeceğiz, yüz seksen derece döneceğiz ve Allah'ın gösterdiği yoldan yürüyeceğiz. Tövbe demektir bu. Artık günahlar için ben ölü olmam gerekiyor. Ben günah bilinçli olarak işlememem gerekiyor. Tövbe edersek ve İsa Mesih'i kurtarıcı olarak kabul edersek, Rab bizim için ölen İsa Mesih'in arabuluculuğunu kabul edecek ve diyecek ki artık Godi affedilmiştir. Ve İsa Mesih'e iman eden her insan Yüce Allah tarafından affedilecek ve onun göksel egemenliğine, hükümdarlığına girmesini ve oranın vatandaşı olmasını bizzat Yüce Allah tarafından onaylanacak.
Abi bu harika bir şey.
Evet, çünkü iki bin yıl önce biz değil, insanlar değil, Efendimiz İsa Mesih yaşadı, öldü ve ondan sonra üçüncü günde ne oldu? Dirildi. Ölümün zincirleri onu mezarda tutamadı. Ve şu an Efendimiz İsa Mesih'in mezarı bomboştur. Çünkü o göğe alındı. Yüce Allah'ın sağında oturuyor. Bundan dolayı biz de aynen İsa Mesih'in ölüp dirildiği için umudumuz var. Biz biliyoruz ki ölsek bile diriliş umudumuz var. Kıyamet gününde ölmüş olan imanlılar, Mesih imanlıları dirilecek ve göğe alınacaklar. Aynen Efendimiz İsa Mesih alındığı gibi.
Ben ve ailem İsa Mesih'in kurbanını kabul edip ona kurtarıcı olarak iman ediyoruz. O bizi günahın köleliğinden kurtarıyor. Peki sen kurtulmak istiyor musun? Hiç çekinmeden yorumunu bizimle paylaş.
Değerli arkadaşlar, Godi söylediği gibi fikirlerinizi, düşüncelerinizi, yorumlarınızı hemen videonun altında bizimle paylaşabilirsiniz. Artı kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Ve YouTube bize söylediği gibi eğer yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini de seçebilirsiniz. Görüşmek üzere.